Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ukrayna'dan Erdoğan'ın sözlerine cevap. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Soçi'deki görüşmesi sonrasında düzenlenen ortak basın toplantısında, özellikle Ukrayna'nın burada Rusya ile müşterek adımların atılabilmesi noktasında yaklaşımlarını yumuşatması gerekiyor dedi. Erdoğan'ın sözlerine Kiev yönetiminden cevap geldi. Danışman Mihailo Podolyak, gerçekçi olalım ve var olmayan seçenekleri tartışmaya bırakalım dedi. İngiliz haber ajansı Reuters'e konuşan Podolyak, Ukraynalı hangi alanda yumuşamalı diye sorarak Rusya'ya ödün veren hiçbir politikayı desteklemeyeceklerini söyledi. Rusya tahıl anlaşmasına dönmek içinse ambargoların kaldırılmasını bekliyor. Podolyak olası bir anlaşmada Ukrayna'nın yaptırımların kaldırılmasını hoş karşılamayacağını söyledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.